Sarı ne abi?
Ben Türkçe bilmiyorum ya.
Hayır, ona yapın.
Ben Ay bu ne be?
Ona yapın.
Sizin koordinatlarınız nere?
Koordinatlarım bakayım şöyle bir. Şimdi değişir. Eğer kimse yoksa direkt ortaya D beş. Ama toplum içindeysek C dört C beş tarafı. Sabah kaldıysam direkt ortaya yapıştır. Namın yürüsün şarıl şarıl.
Beşinci sırada C veya D. C beş veya D beş. Ya o kısım şimdi tuvalette çok eğimli ya. Yukarıdan gelince o eğimden dolayı çok sıçramaz.
Vallahi bizim koordinatlarımız D sekiz ya bence.
Güzel tercih bu arada. D üç sanırım ya.
Abi D sekiz trigonometrik olarak her şeyi sağlıyor ya. Geri sıçrama yok. Tam
güzel bir konum ama sıçrama olasılığı gibi bir durum var. Yani ufak bir kaydırmada dokuza çok yakınsın. <laughs>
Abi ben genelde ne oluyor? sekizde en sessiz ve rahat. Hem sekmiyor hem ses de yapmıyor.
Ee, ben beş E diyorum.
Doğru doğru beş E.
Evet.
Bütün kadınlar öyle. Evet, bence de.
mantıklı Olan.
Koordinatörler. Yani boyutuna göre değişir. Benim boyutuna göre baktığın zaman yani C'ye kadar gidiyor. Yo, boyut o kadar. <laughs> Oraya kadar gidiyor zaten.
Benim D dört. Birincisi hem suya biraz geliyor hem de tam olarak suya girmiyor ki çok fazla ses olmuyor. Ama bir yandan da çok fazla o beyazlıklara E üçe yaparsanız üzerine sıçrama olasılığı var. E, D dört kusursuz bir nokta. Kimileri aynı sebepten D altıyı seçebilir ama kişinin de yatkın olduğu bir yön olur. Benim yanımda daha sola yatkın olduğu için D dördün en doğrusu olduğunu düşünüyorum ben. Ya temizlemeye çalışırım, temizlenirse temizlemeye çalışırım. Çünkü herkesin görevi aslında toplumsal bilinç bu. Temizlenemezse de yapacak bir şey yok. Kendi keyfime bakarım.
Koordinat mı? beş D. Daha zevkli oluyor. Suyun sesini duyuyorum, hoşuma gidiyor. Üç şey insanı rahatlatır. Bir, su sesi. İki, para sesi. Üç, kadın sesi. Ama fazla sesi çıkmayan kadın sesi.
Bellidir yani bu. Şurada bir susturucu bir nokta var. E yedi altı. Ben yirmi beş yaşındayım. yirmi beş senedir burayı kullanıyorum. Burada çok sessiz oluyor. Kimseyi rahatsız etmiyorsun yani.
E dört. E dört.
B dört, B beş bu arada. B dört, B beş.
E dört. Net E dört. Sessizlikten yanayız.
D F sütununda dört beş altıyı kullanabilirim böyle bir kare şeklinde.
Abi hepimiz aslında aynı paralelde ilerliyoruz ama farklı çevresel noktaları kullanıyoruz. Ben muhafazakar bir aileden yetiştim, önce sağı seçtim ama yani gündem <laughs> sessiz ve işlevsel.
Kanka genel olarak tam olarak beş D civarı. Yani oraya giderse daha okey gibi oluyor.
C beş. Ses yapmıyor abi.
C üç benim ya.
C sekiz ya. C yedi ya da.
Niçin?
Sağ.
Abi koordinat ben sana vereyim mi? E'nin yedisi. Tam böyle sağ köşeye doğru. Orası hem etrafı kirletmiyorsun hem de sessiz oluyor.
Benim koordinatlar mı? Bakayım. C beş. Sen nereye işiyorsun? Sıçrata sıçrata diyorsun ha. Foşkurta foşkurta mı yapıyorsun? E şey koy, oraya sinek koyarlar biliyorsun değil mi?
Öyle
Sineği nereye koyarlar? Suyun içine mi?
Nereye koyarlar abi?
Nereye koyarlar abi?
Ortasına abi.
Ortası kaç oluyor?
Ee, üç abi. Ya bir dakika abi. Ee, dört beş abi. dört beş.
E beş.
beş.
Ses çıkmıyor mu?
Çıkmıyor abi. Çıkıyor abi. Para. Para. Para vermeyecek.
Ben mi?
Evet abi.
Oğlum ne parası?
O zaman niye yapıyoruz ki bunu? Tamam imandan at.
Koordinatlarım mı neler? Tam ortaya. D, D beş, D beş. Yanlara çarparsa çok ses çıkar diye.
<laughs> Ben buna bakmıştım. Aa, D dokuz dört. Yok D dört. Şu köşe.
Abi pisse A beş, temizse ortasına.
Reis D tarafına doğru.
Abi.
Bana nereye geldiyse.
E beş.
D dört buraya. D dört. Denk geliyor galiba.
Ne abi?
Koordinatların neler abi?
Direkt beş abi. Direkt beş.
Evet. D yedi. Sanki sessiz olur. İyi gelir.
Koordinatlarınız neresi?
C üç.
Aynı C üç. Sessiz sakin.
<laughs> Daha az sıçrıyor.
Tabii ki de D dört.
Karnımız aç. Koordinat. Arda. Vallahi abi işerken nereye işiyorum? sekiz sessiz. sekize işiyorum. sekiz H abi. sekiz H iyidir. Yok be abi dışına. Olur arada kayar. Sen?
Abi benim D dört. D dört biraz daha böyle isabetli gidiyor.
Ritmi tutturuyor, müzik yapıyor. İyi.
Abi zaten bu arada ayaktan işemek günah. Ayaktan işemeyin abi. Sağlık açısından ve din açısından ayaktan işemek günah abi. Oturarak işeyin. En sağlıklısı oturarak işemek. Benden tavsiye.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.